Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bu videomda size yine bir saç maskesi yapıyor olacağım. Bu sefer de saçlarımızı nemli tutmak için, kolay taranabilir hale getirmek için ve saç derisini besleyip saçların hızlı uzamasını sağlamak için bir maske yapacağız. Hazır olun, başlıyorum.
Yoğurt, bal ve Hindistan cevizi yağı, bu üçünü karıştırarak saçlarıma uygulayacağım. Yoğurt biliyorsunuz protein deposu olduğu için saçlarımızın hızlı büyümesine ve sağlıklı büyümesine yardımcı oluyor. İçeriğindeki laktik asit sayesinde de ölü deri hücrelerini ortadan kaldırıyor. Bu yüzden saç diplerine güzel bir şekilde masaj yaparak uygulamamız gerekiyor. Bu videoda bana eşlik eden bir diğer arkadaşım da bal. Biliyorsunuz balın nemlendirme özelliği var. Birçok kremin içeriğinde de bulunuyor. O yüzden saç derisinde çok güzel bir şekilde nemlendirip tararken saçlarımızın sertleşip kırılmasını engelliyor. Bu yüzden de yoğun bir nem deposu olarak bu maskeme eklemek istedim. Maskeme ekleyeceğim en son ürünüm de Hindistan cevizi yağı. Biliyorsunuz günlük hayatımda sürekli tüketmeye çalışıyorum. Snapchat'tan, Instagram'dan sık sık paylaşım yapmaya çalışıyorum bununla ilgili. Hepinize de tavsiye ediyorum. Hindistan cevizi yağını her şeyde kullanmaya gayret edin. Çünkü inanılmaz derecede etkisini göreceksiniz. Hem yüzünüzde hem saçlarınızda. Bu maskeye de katma amacım saçlarımın hem daha parlak gözükmesini sağlamak hem de biraz daha neme doymasını sağlamak. O yüzden iki tatlı kaşığı yeterli oluyor bütün saçım için. Siz de saçınızın uzunluğuna göre miktarını ayarlayabilirsiniz. Çok aşırı kullanmamaya gayret edin. Eğer saçlarınız yağlanmaya meyilliyse direkt yağlanır. Ondan sonra bana gelip de Tuğçe senin verdiğin tariften sonra saçlarım yağlandı demeyin lütfen. Maskeyi bütün saç dibime uygulayıp güzel de üstüne masaj yapıp saçlarımı bağlıyorum. Ve saç uçlarıma geçiyorum. Saç uçlarıma da yine aynı şekilde uygulayıp on beş dakika boyunca o maskenin tamamen saçlarım tarafından emilmesini bekliyorum. Ha bu arada maskenin içeriğindeki bal nedeniyle saçlarınız böyle jölelenmiş gibi kaskatı kesilecektir. O yüzden korkmayın, aman Allah'ım ben ne yaptım saçlarım böyle kaskatı oldu nasıl düzelecek demeyin. Çünkü bal suyla birlikte yumuşadığı için saçlarınız sertlikten yumuşacıklığa doğru hızlı bir geçiş yapacaktır suyla beraber. O yüzden ılık suyla yıkayıp sonuca bakın diyorum. Kanalıma abone olmayı, videolarımı beğenmeyi ve sormak istediğiniz tüm soruları aşağıdaki yorumlar kısmına sormayı unutmayın. Görüşmek üzere.